Arkadaşlar merhabalar, Emre Hoca ile Açık Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere kayıt yenileme, kayıt yenileyenler, ders seçimi yapamayanlar ya da parasını yatırıp henüz sisteme aktif gözükmeyenlerle ilgili bahsedeceğim. Evet, yeni bir arka planla karşınızdayız. Eğer ki beğendiyseniz yorumlara yazarsanız sevinirim. Arkadaşlar on yedi Mayıs on bir Haziran'da kayıt ve ders işlemleri başlayacak. Bunu artık her videoda söylüyoruz ve neredeyse birçoğunuz biliyor. Fakat bilmeyenler için tekrar ediyoruz. on yedi Mayıs ile on bir Haziran arası, on bir Haziran arası kayıt yenileyebilir, meslek lisesinden düze geçebilir ve ders seçimi yapabilirsiniz. Arkadaşlar şöyle bir durum var. Kayıt yeniledim diyelim. Bugün kayıt yeniledim. Neden benim aktif gözükmüyor? Neden ders seçimi yapamıyorum? Bunun sebebi kayıt yeniledikten sonra, yani örnek veriyorum bugün kayıt yenilediniz, yaklaşık iki gün sonra, en geç üç gün sonra aktif gözükür ve ders seçimi, ders seçme butonu gelir. Yani arkadaşlar birkaç gün beklemek durumundasınız. Birkaç gün beklemek zorundasınız. O yüzden şu an için yapacak bir şey yok. Sizler kayıt yenileyin. Daha vaktimiz var. on bir Haziran'a kadar zaten ders seçimi yaparız. Aktif olur. Herhangi bir sıkıntı yok. Yani arkadaşlar kısacası videonun konusu, videonun özeti, panik yapacak bir durum yok. Sizler kayıt yeniledikten sonra ders seçimini rahat bir şekilde yapabileceksiniz. İster otomatik yaparsınız, ister kendiniz yaparsınız ama her zaman şunu söylüyorum. Sisteme bırakmayın, kendiniz yapın, riske atmayın. Çünkü sınav online. Sizlere matematik, fizik, kimya gibi dersleri sistem otomatik verebilir. Sizler bunun yerine daha çok yapabildiğiniz derslere yönelin. Yani tarih, coğrafya, felsefe, din vesaire vesaire, işletme, girişimcilik vesaire vesaire birçok dersimiz var. Bunlara yönelebilirsiniz. Önceliğimiz her zaman ortak ders olmalı. Ve ders seçimi yaparken şuna dikkat edelim. Bunu ek olarak bunu da söyleyeyim yeri gelmişken. Öncelikle ortak ders seçiyoruz ve düşük dönemli ders seçiyoruz. Karşımıza on tane ders çıktı. En düşük dönem örnek veriyorum dört dönemse dört dönemden seçmeye başlayalım. Aksi takdirde sistem sizlere izin vermeyecektir. Eğer ki sorularınız varsa yorumlarda sormayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese çok iyi baksın. Görüşmek üzere.